Merhaba arkadaşlar. Bugün size balıkların yemlenmesiyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Kendimce, dediğim gibi kendi kullandığım yöntemlere size bahsediyorum her zaman. Ee, bunlar kesin net kurallar değillerdir. Ee, kendi uyguladığım yöntemleri size bahsediyorum. Bütün videolarımda olduğu gibi. Öncelikle balıklar sık ve az beslenmelidir. Ee, bu gerçekten herkesin kabul edeceği bir kuraldır. Herkes genelde bunu kabul eder zaten. Ama tabii şöyle bir şey var. Evde bakıyorsunuz balığınıza. Sabah çıkıp akşam giriyorsunuz. Günde sadece iki defa besleme imkanınız var. Ona yapacak bir şey yok artık. Onu mecbur öyle yapacaksınız. Ama imkanınız varsa sık ve azar azar beslediğiniz zaman hem en faydalısı olacaktır hem en sağlıklısı olacaktır. Bu şekilde de balıklarınız hızlı büyü-, büyüdüğünü göreceksinizdir. Yani bir seferde çok fazla yem vermektense azar azar sık aralıklarla yem verdiğiniz sürece çok daha sağlıklı ve başarılı olacaksınızdır. Ee, ben de bunu uyguluyorum. Günde e, üç, en az üç öğün oluyor ama dört öğün, beş öğün olduğu oluyor. Ee, imkanlarıma göre, zamanıma göre. Ee, ve hepsine de azar azar veriyorum. E, kesinlikle e, çok fazla yem atmıyorum. Çünkü çok fazla yemi zaten balıklar da yiyemez. Suyu pisletir. E, balığa da faydası yok. Akvaryumda zararı var. Azar azar vermenizi tavsiye ederim. E, birçok kişi de bunu söyler zaten. E, ben Sera'nın e, Flora yemini kullanıyorum. Şöyle size göstermeye çalışayım. Bu aslında biraz daha büyük pullar halinde de ben onu elimle kendim ufalıyorum. Küçük küçük hale getiriyorum. Çünkü canlı doğuran beslediğim için e, küçük balıklar daha rahat, daha rahat yesinler diye ufalıyorum. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bakın ne kadar çok balık var ama nasıl bir yem verdiğimi, kaç porsiyon ne kadar olduğunu göstereceğim size. Şu ölçüde bir yem veriyorum ben balıklarıma her porsiyonda. Ee, balık çok, bu yetmiyor mu diyebilirsiniz belki. Ama bu yeterli çünkü sık aralıklarla beslediğim için yani en az dediğim gibi sabah, öğle, akşam besliyorum. Bu kadar veriyorum. Ee, bu kadar sayıdaki bir balığa. Ama dört öğün, beş öğünde verdiğim oluyor açıkçası. Ee, bahsettiğim şey az ve sık olarak bu şekilde. Şimdi bakın vereceğim zaten onlar yemin geleceğini biliyorlar. Bir savaş başlıyor akvaryumda. Yani belki yere bile düşmüyor diyebilirim size. Yere bile düşmeden balıklar hepsini hallediyorlar. Şu anda sizin de izlediğiniz gibi.
Onlar için en, en sağlıklısı bu. Akvaryum için de en sağlıklısı bu. Azar azar sık sık vermek en faydalısıdır. Gördüğünüz gibi hiç yere bile düşmedi yemler. E, direkt hallettiler yukarıda işi. Ha, şu detay da var. E, imkanınız varsa değişik yemler de verebilirsiniz. Şimdi ben Seraflora'ya tek öğün veriyorum ama ben gün içinde de Artemia takviyesi de yapıyorum. Zaten en besleyici canlı yem o. Ama farklı yemlerle de takviye yapabilirsiniz. Yani sabah bir çeşit yem, öğlen bir çeşit yem, akşam bir çeşit yem şeklinde de yaparsanız daha güzel olur, daha iyi olur. E, tabii canlı yem verme imkanınız varsa o en mükemmeli de. E, ama canlı yem işi biraz zor açıkçası. E, herkes veremeyebiliyor, herkes bulamayabiliyor, herkes üretemeyebiliyor. E, pul yemlerle de iki üç çeşitle de takviye yaparsanız çok iyi olur. E, dediğim gibi balıklar birçok besinde almış olur. Çünkü her yemin katkı maddesi biraz daha farklı, içeriği farklı. E, bu şekilde bir uygulama yöntemimiz varsa iki üç çeşit yemle besleme. Hani şu olabilir, sabah, öğle, akşam farklı farklı dedim. Ama e, her öğünde de hepsinden verebilirsiniz. Tabii daha daha az bir miktarda. Yani ben şimdi attım mesela size gösterdiğim oranda ben iki çeşit yem verecek olsaydım o oranın yarısı kadar Seraflora verecektim. Diğer yarısı kadar da da değişik çeşitli yemden verecektim. Yani o sık ve az detayını bu şekilde karıştırmamak lazım. Farklı türlerde yem veriyorsanız da onun oranını da gene kendinizce ayarlamanız lazım. Hepsinden azar azar verirseniz en faydalısı. Şu anda görüyorsunuz benim burada olduğumu gördükleri için sürekli yem istiyorlar. Ama aşırısı onlar için zararlı. Çünkü birkaç saat sonra canlı yem vereceğim zaten onlara. O zaman tamamen e, hiç yem istemez hale gelecekler. Can Artemia'yı yedikleri zaman karınları şişiyor ve zaten bir köşeye çekilmeye başlıyorlar. Ee, yemle ilgili de bahsedebileceklerim bu şekilde. Dediğim gibi kendi yöntemlerimdir. Kesin ve net kurallar değillerdir. Ee, kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve yanındaki zili aktif hale getirerek de eklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum. Daha fazlası da oluyor. E, faydalı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.